Evet, bir önceki paylaşımdan kaydırarak geldiğiniz bu video gayrimenkul sektöründekiler için çok önemli. 5-6 kere izleyip daha fazla insan istifade etsin diye 8-10 kişiye göndermek falan da isteyebilirsiniz. Şimdi gözlemlediğim kadarıyla gayrimenkul danışmanlarında şöyle bir sanrı var. Kişisel gelişime odaklanırlarsa başarılı olacaklarına, başarılı olurlarsa varlıklı olacaklarına, varlıklı olduklarında mutlu olacaklarına ve böylece de hiç sorunları kalmayacaklarına inanıyorlar. Yanlış yapıyorlar. Arkadaşlar, emlak işindeki en tehlikeli zihin durumu sahip olmak üzerinden kurgulanmış mutluluk motivasyonlarıdır. Tabii insan şimdi uçmalı kaçmalı süper kahraman hikayeleri dinleye dinleye ister istemez bu yönde bir takım çürük düşünce kalıpları oluşturuyor. Halbuki mutlu olmak böyle bir şey değil arkadaşlar. Mutlu olmak konusundaki tatmin duygusu insan ırkına elde etme duygusu üzerinden değil, gerçekleşme hali üzerinden bahşedilmiştir. Yani yolun sonu değil, yolculuğun kendisidir. Kişisel gelişim dedikleri şey imaj mühendisliği yaparak kozmetik kimlikler inşa etmek demek de değildir. Kişisel gelişim daima ileriye gitmek veya üstüne koymak demek de değildir. Kişisel gelişim dedikleri şey hep ileriye gitmek veya üstüne sürekli koymaya çalışmak demek de değildir. Kişisel gelişim bazen adaptasyon demektir. Bazen eksiltmek demektir. Bazen çıkartmak demektir. Bazen eklemek demektir. Bazen budamak demektir. Bazen sulamak demektir. Hani bazen motivasyonunuz yerlere düşüyor ya, beygiri yüksek ama torku düşük araba gibi hızlı çıkıp sonra çekişten düşüyorsunuz ya. Bunun temelinde gelişmek ile ilgili yanlış yapılmış tarifler var arkadaşlar. Performansınızı etkileyen, çıktıyı değiştiren o besleyici güç dışarıdaki seyircinin alkışından geliyorsa buradan beslenen bir yapıya sahipsiniz. Burada sıkıntı var demektir. O ateşleme gücü içeride demlenmişse, sindirilmişse, doyurucu anlamlar köklerini içeriden alıyorsa da hel. Yumurta gibi düşünün. Yani yumurta dıştan kırılırsa yaşam sona erer, içten kırılırsa yaşam başlar. Yani zihninize doldurulması gereken bir kap gibi değil, tutuşturulması gereken bir odun gibi davranmanız gerekiyor arkadaşlar. Ne diyor Mevlana? İçini dışından fazla süsle. Dışın halkın, için hakkın baktığı yerdir. Zihninizi, fikrinizi ve bedeninizi aynı yönde hizalayıp sonuna kadar gitmek istiyorsanız, inançlı ve inatçı birine dönüşmek istiyorsanız temel iki tane motor beceriye ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi mental mukavemet, diğeri de duygusal esneklik. İlkiyle hedefe kilitlenirsiniz, diğeriyle tetiği çekersiniz. Şimdi bitmek tükenmek bilmeyen o yakıt olayı var ya, işte o beyninizi ikna ettiğinizde değil, kalbinizi razı ettiğinizde ortaya çıkar. Niye? Çünkü insan ruh katmadığı her işte sadece bir makinedir. Herkesi zihninden öpüyorum. Görüşmek üzere.